Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size LG P350'yi tanıtacağım. Görüldüğü gibi çok şık, kısa ve küçük bir kutumuz var. İşte Made in Korea olduğu yazıyor ama üzerinde ki malların çoğu Çin'de üretilmiş. Gördüğünüz gibi Android 2.2, 3 megapiksel kamera, 1280 mAh pil var. Pili güzel gidiyor bu arada. 2 gün Wi-Fi açık olduğu halde gidiyor. Hani Wi-Fi tabii 2 gün boyunca açık değil ama sürekli Wi-Fi'yi kullanırım, hani 1 saat 2 saat neyse. 600 MHz görüldüğü gibi işlemcisi var. Bluetooth'umuz var. Kızılötesi artık zaten kalmadı. Hiçbir şeyde üretilmiyor. Telefonun menüler arasındaki geçişi güzel. Hani arkaya canlı arka plan bile koysanız bir sorun yaşatmıyor geçişlerde. Böyle rahat rahat geçebiliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ekranımız var. İlk başta 5 adet ekranla geliyor ama sonra şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Ana sayfa ayarları deyip ekran sayısını ayarla. Buradan 5 veya 7 ya da istediğiniz şeyde seçebiliyorsunuz. Uygulamalara gelecek olursak Google'ın sesli arama uygulaması var. Telefonda kendisi gelen. E-posta uygulaması, eczane uygulaması, Facebook uygulaması var. Bu Facebook uygulamasından videoları, sohbeti, her şeyi görebiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı, resimlerinizi, her şeyi görebiliyorsunuz. Gmail var zaten, olması gereken de bu. Google'ın sonuçta işletim sistemini kullanıyoruz. Google haritalar var görüldüğü gibi. Google Talk var. Ekran şeye girdi. He. Bu haberler ve hava durumu uygulaması var. Bu haber sitelerinde takılan insanlar için çok güzel. Bir sürü haber sitesinden konuları derleyip toplayıp size gösteriyor. Şurada nasıl okunduğunu bilmediğim Latitude diye yazılan Latitude uygulaması var. Market uygulaması var. Navigasyon uygulaması. NTV'nin görüldüğü gibi uygulaması var. Rehber şurada uygulaması var. O şey yani nerede ne olduğunu göstermek için. Sesiyle arama var demiş. Ana onu ilk defa görüyorum. Ses kaydedicimiz, takvimimiz, tarayıcımız güzel. Hani şu videoları falan rahatlıkla izleyebiliyoruz. YouTube'dan zaten uygulaması var. Kendisi rahatlıkla izleyebiliyor. Görüldüğü gibi Yapı Kredi'nin uygulaması var. Otomatik yazılım güncelleme. Oyunlara gelecek olursak FIFA 2010 denedim. Hayal kırıklığına uğradım. Kastı. Birkaç 3 boyutlu oyunlarda kasıyor ama hani fiyatını düşünürsek aslında bu çok normal bir durum. Şurada Aliens diye bir oyun var. Onu size tavsiye ederim. Sarıyor insanı yani. Hep aynı şey yapıyorsunuz ama gene güzel.
Telefonun sesi gerçekten güzel, hani yüksek ses çıkartıyor. Kulaklık performansını sorarsanız ben W810i'den bu telefona geçtim. Ondan öncesi HTC falan da kullanmışlığım vardır. Ama hani bir W810i'nin şeyini alamadım. Hani ses zevkini kulaklıkta alamadım. Bu arada ölüyoruz. Ama tek elden oynadığım için ölüyoruz. Normalde hayatta ölmem yani. Ekranın küçük oluşu, aslında ekran pikselleri az. Ben de biliyorum ama ekran küçük oluşundan dolayı öyle pek fazla bir sorun çıkartmıyor yani. Bu kadar telefon işte bu kadar oluyor yani, ne yapalım. Bu kadar anca oynayabiliyoruz. Gene Android'in tuşları mevcut. Gördüğü gibi hemen oyundan çıkabildi. Hiç gene kasma, donma, hiçbir şey yok. Buradan Wi-Fi'miz güzel, hızlı çekiyor. Yani hiçbir problemi yok. Ha, telefondan bu arada 3 tane kapak çıkıyor. Görüldüğü gibi pembe, açık gri. Bir de telefon arkasında şu an koyu gri var. Bu kapaklar hani çabuk çiziliyor yani, ne yalan söyleyeyim. Hani dayanıklılığı hoşuma gitmedi. Belki sırf bu sebepten dolayı 3 tane LG verdi bize kapak. Size tarayıcıya gireyim. Bundan önce HTC P4350 kullanıyordum. Onun tarayıcısı, hani bunun tarayıcı hızlı gerçekten ama yani ufaktan sanki kasma gibi bir şeyler yapıyor. YouTube'da falan video izlerken hiçbir problem çıkartmıyor. Bir saniye, şu an yazmak istiyorum şunları. Gördüğünüz üzere şu an YouTube'a giriyor. Niye böyle yavaşlık yaptı anlamadım. Kardeşim sanırsam video izliyor öteki bilgisayardan. Hani size şöyle bir tane video izletelim.
Gördüğü gibi. Videolarda kesinlikle kasma, donma falan yapmıyor. Gerçekten şaşırdım hani bu duruma. Bu kadar hani beklemiyordum aslında, hani bu kadar iyi net görüntüler. Bu arada telefon DivX destekliyor. DivX videoları izledim. O H264 mi ne yani bir video çeşidi var ya, onları da oynattırdı. Bir problem çıkartmadı. O yönden de beğenimi kazandı telefon. Sizden tavsiyem sürekli şuradaki uygulama yöneticisiyle uygulamaları sürekli kapatmanız olacaktır. Bir de internet paketiniz yoksa eğer, bu Android işletim sistemlerinin genel şeyi zaten bu zaafı. Veri dolaşımını kesinlikle kapatın. Yoksa kontörlerim niye gidiyor, fatura niye çok geliyor diye söylenmeyelim. Ben sürekli kapatıyorum ama cepnet falan aldığım zaman açıyorum tabi haliyle. Rahat rahat görüşmemi, konuşmamı, internette takılmamı yapabiliyorum. Benden bu kadar aslında ama size o FIFA'yı falan göstermek isterdim ama kasınca sinirlendim. Sildim. O yüzden gösteremedim artık, hani kusurumuza bakmayın. Sorularınız olursa beklerim. TeamViewer uygulaması var. Rahatlıkla güzelce oynayabiliyorsunuz. Şurada görüldüğü gibi bu tuş kilidi anlamına geliyor. Buradan yine kaydırıp açıyorsunuz tuş kilidinizi. Tekrar kapatıyorsunuz tuş kilidini buradan. O tuş kilidini mesela sağa kaydırma değil de yukarı aşağı sağa sola yukarı çapraz falan da ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi tuş kilidini istediğiniz gibi açabilirsiniz. Şöyle size göstermek istiyorum. Şık küçük bir kutusu var zaten, minnacık. Böyle güzel bir kutu yapmış LG yani. Telefon. Burada kapakları. Şarj cihazı, kulaklığı, işte her şeyini veriyorlar. Sormak istediğiniz soru olursa mesela işte şunda kasıyor mu, bunda şöyle yapıyor mu diye yorumlarda sorun. Size cevaplamaya çalışacağım. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Daha böyle sorularınız olursa çözmeye hazırım. Bu arada ekranın jelatinini saklıyorum hala. Hani telefonu ileride satacağım zaman hani karşıdaki insan telefonu gerçekten temiz tuttuğumu anlasın diye.